Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben parktayım. Kuşu yuvasına bırakmadık.
<laughs>
Biz bugün dışarısı çok sıcak. Ben bile terledim.
Evet.
Ben şu an buradan bıyık yaptım. Hadi şimdi bizi izleyin. Bugün bağlam değişti. Bakın cadılar bayramı olacak mı acaba?
Daha Cadılar Bayramı'na var.
Allah düşüyor. Bak terledim. Oo. <laughs> Ben bir keresinde buradan ters yapmıştım herhalde.
<laughs> Keyif mi yapmıştın?
Bakın.
Selin kilotlu çorapla çıkmışsın sadece, farkında mısın?
Farkındayım, elbise kilot. Ama ne yapayım? Çünkü ben kilotlu çorabı seviyorum. Bakın şu an beni izleyin.
Haydi bakalım o engeli geç.
Buralardan sıcak su.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Selin geçtin mi engeli?
Evet.
Hop. Bir adım daha var. Hadi bakalım, çok az kaldı Selin abla. Aferin sana. Ha, binemedi Selin abla. Haydi bakalım. Hiç zorlanmadan çıkacaksın mı acaba? Bakalım. Çıkamadın. Niye çıkmadın? Buradan gel. Ters geldin. Oo. Çık bakayım, en sonuna kadar çık. Bir daha çık. Çık çık, ona da bas. O en sonuna da çık. Çık annem. Cesaretini topla, ben buradayım çünkü. Yukarıdan tut, en yukarıdan. Çık bir tane daha.
Ya çıkamıyorum ki.
Çıkamıyor mu? Çıkarsın bence. İstersen yaparsın.
Çıktım.
En yukarıdan tut elinle.
Ya!
Şimdi ayağını bas. Böyle merdiven dairesini çıkar gibi de yapabilirsin.
Çok eğlenceliymiş park orada. Oyun parkından daha eğlenceli bu park.
Top havuzundan değil mi annem?
Evet. Yani ama çok terledim.
Ama o terletmez ama sıcak ama yine sıcak ama annem. Hadi çık buradan, ben de çıkayım oradan. Sonra yukarıya doğru çıkalım Selin. Oradan da gidelim, olur mu?
Hayır.
<laughs> Aferin kızıma. Hop. Aferin sana. Çık bakalım. Çık bakalım. Hop.
Kafama vurdu.
<laughs> Dikkat et. Bir tane daha çık. Bak hemen öksürdün montunu çıkartınca, gördün mü? Hop. Aa, montunu giy aşkım. Gel. Hemen montunu giy, hasta olma.
O bacağımı acıttı.
Aferin sana benim bebeğime, aferin. Elbisesi de ta geçen seneki elbisesi küçük oluyor Selin'e artık, değil mi?
Evet ama sıkmıyor. Sıkarsa değiştireceğiz ama sıkmıyor.
Ne kokusu geldi Selin şimdi burnuna annem? Aldın mı? Alabildin mi?
Ne kokusu? Mandal kokusu.
<laughs> Aferin sana. Benim kızım çok akıllı.
Çıkıver, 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 çıkıver. Kuşumuz maalesef evde kaldı.
Evet, biraz acele etmemiz lazım değil mi biraz?
Böyle baş başa kalmak çok güzel.
Acele edersek kuşumuz kafesine girer. Biz eve gidince o da rahat rahat yemeğini yer, değil mi annem? Benim ayakkabımın bağları da şimdi acıttı biraz. Gevşeteyim ben ayaklarımı. Evet, şurası biraz acıttı. Şurasını galiba
Saklambaç oluyor.
çok sıkmışım ben.
Hadi say. Say.
Dur anne bir dakika. Şurayı çok sıkmışım ayakkabımın bağısını. Ayakkabım biraz ağrıttı ayağımı. Hemen onu birazcık yapayım ben.
Hadi say say say.
Oho, şunu şuradan çıkarmışız. Bunu buradan, şunu şuradan. Evet.
Şuraya.
Nereye sayayım?
Şuraya say.
Tamam, sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Geliyorum. Tamam. Selin nerede? Selin nerede acaba? Bakalım. Bakalım. Ya bu kız nerede arkadaşlar? Parkta boş aslında. Hiç kimseler de yok parkta. Ama bu kız nerede? Siz görüyor musunuz? <gasps> Oo, buradaymış. <laughs> Kilotlu çorabı da düşüyor. Söbeledin. Zaten bir tek saklanabilecek orası var. Selin şu havuza bakalım mı annem? Akıyor mu sular? Hadi gel bir bakalım yukarıya.
Aa, orada insanlar varmış.
Hı.
Bunlar deri.
Suları açmamışlar değil mi annem?
Ama sonradan açmışlar.
Ha.
Hadi bu da kırmızı olayım. Madem büyük. Hadi beni.
Ha Selin, aslında havalar çok güzel gidiyor. Bir gün senin akülü arabanı da şarj edelim. Şey olsun değil mi annem? Şarj edelim de. Sen akülü arabandan sür biraz. Değil mi annişkom?
Hadi beni akıllar.
Hadi bakalım şimdi market zamanı Selin.
Yani hayır anne.
Ama gideceğiz ki çünkü niye biliyor musun?
Da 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 da.
Çek kilotlu çorabını birazcık daha yukarıya. Yavaş.
Bak boşalmıştı.
Boşaltmışlar mı?
Sonra boşalmamıştı.
İyice boşalmış bak. Suyu yok. Hadi atla bakayım oradan geç. Ama oraları elleme annem. Bak elektrik vardır oralarda, gel. Hadi şuradan gidelim biz de. Yavaş yavaş bakalım. Bura bizi nereye çıkartacak?
Burayı ben buradan ben yürüyeceğim.
Bak ne güzel basketbol sahası var Selin. Basketbol topu alalım da burada oynayalım biraz. Buradan gel. Hadi bakalım.
Anne.
Hadi annem gidiyoruz artık.
Anneciğim.
Heh. Hadi atla da gel.
Yani ne oldu ya?
Buranın girişi nerede acaba Selin?
Yok anne, gideceğim oraya. Nasıl ben? Nasıl ben?
Gel. Hop. İn bakalım annem aşağıya.
Oh, der keyfimden.
İn hadi aşağıya. İn bakalım.
Tamam.
Hadi şu yoldan gidelim. İn aşağıya. Hoppala. Şuradan git bakalım.
Anne ne güzel çimenler. Sulu sulu su derim.
Hadi yerlerden kalk. Haydi bakalım Seloş.
Tamam. Çok mutlu. Aha, çöpler dere atılmaz.
Yerlere atmışlar değil mi annem?
Hı hı.
Hiç çöp yere atılır mı?
Buradan ne diyeceğim?
Arkadaşlar, Selin'in Günlüğü kanalına abone olmayı unutmayın.
Oradan düşmüştüm.
Selin, arkadaşlarını çok seviyorsun değil mi?
Oradan düşmüştüm ben bir keresinde.
Ha.
Şuradan. Oradan demedim.
Evet.
Ya şuradan.
Evet. Dikkat et Selin, orası ne kadar yüksekmiş annem, gördün mü?
Ese düştüm biliyor musun?
Oo.
Sağ düştüm.
Selin, buradan yol iniyor mu acaba aşağıya? Gel bir bakalım.
Benim.